Bir kısım insanlar gazeteye ilan verdiler. Sen olmasaydın biz olmazdık. Hepiniz gördünüz bunu. Bir kısım insanlar da hayır, o olmasaydı da biz olurduk dediler. Bu ikinci sözü söyleyenler birincileri tekzip ettiler akıllarınca. Bence ikisinin de sözü doğru, burada bir tekzip yoktur. Çünkü bu milletin umumuna ait olmak üzere değil, bu sözü söyleyenler için doğrudur. Sen olmasaydın biz olmazdık diyenler din karşıtlarıdır. Kemalizmi dinin yerine koymaya kalkışanlardır. Hakikaten olmasaydı bu güruh olmayacaktı. Buna eskilerin tabiriyle intaka hak derler. Bilmeden hakikati ifade etme. Eğer Mustafa Kemal olmasaydı bu heykellerin önünde aynen Hristiyanların kilisede Hazreti İsa'nın heykeli karşısında gibi duranlar gibi duran insanlar bu millet efradı içinden çıkmayacaktı. Din karşıtı bütün tavırların sahipleri onun eseridir. Osmanlı'nın son zamanında din karşıtı adamlar var. Bunlar parmakla sayılabilecek kadar azdı. Ve onlar hepsi Mustafa Kemal'in etrafında toplandılar. Tahrif hareketlerini ben yazarken iki cilt olarak düşündüm. Bir tarihçe, bir de günümüz. Böyle de başladım. Fakat baktım ki aşağıdaki suallerde bana soruyorlar. Mustafa Kemal bir büyük dahiydi. Muazzam bir adamdı da hilafet gibi bin dört yüz senelik bir müesseseyi yıktı. Bin yıl İslamiyet için canını kanını feda eden bir milleti bugünkü maskara hale getirdi. Herhalde böyle anlaşılıyor. O zaman düşündüm ki Mustafa Kemal nasıl hazır bir zemin buldu? Bunu anlatmak lazım. Bu sebeple, bu gerekçeyle tarihçeyi ikiye çıkardım. Birinci ciltte kısmen Kemalist İnkılabı anlattığım halde ikinci bir cilt yazdım. Kemalist İnkılabı hazırlayan kalemşörleri de nasıl bir zemin bulduğunu, nasıl her şeyi hazır bulduğunu, bu işlerin onun dehasından değil, bozulan milletin istihkakından gerçekleşebildiğini, bozulan milletin o zulme müstahak hale gelmesinden gerçekleştiğini anlatmak istedim. Bununla şunu anlatmak istiyorum. Ondan evvel bozuk adamlar vardı. Allah'ın mudil sıfatı ilahiyesi muhatapsız kalmaz. Allah-u Azimüşşan'ın üç bin sıfatı ilahiyesi vardır. Bunlar her an hevai nesimi gibi, şu havada hava zerresinin olmadığı bir boşluk yoktur. Bunların tecellisinde de bir ara, bir fasıla, bir boşluk yoktur. Her an, her sıfat-ı ilahiyenin bir veya birçok muhatabı vardır. İmanın galebesi zamanında da Allah'ın hadi sıfatı ilahiyesine mazhar olanlar olduğu gibi Allah'ın mudil sıfatı ilahiyesinin üzerinde tecelli ettiği insanlar da olur. Ne iman ne küfür mutlak yok edilemez. Bu zıtlık kainatta asıldır. Sadece bu tecelli ilahiyede galebe nöbetleşmesi vardır. Bazen kahra müteallik sıfatlar galebe sağlar, bazen lütfa ait sıfatlar galebe sağlar. Alem bir ebedi tebeddülata maruzdur. Nöbetleşe, gayri muayyen periyotlarla bu devam edip gider. Fakat bugün eğer on Kasım'da bir iddialarına göre bir milyon adam Anıtkabir'de toplandıysa, işte bu o sözü söyleyenlerin doğru söylediklerini, bu hadisenin onun sayesinde olduğunu gösterir. Onun için sen olmasaydın biz olmazdık. Evet, siz Müslüman olurdunuz o olmasaydı. İslami hassasiyet sahibi olurdunuz. İslami yaşayan insanlar olurdunuz. Bozuk kafanız, inançsız kalbiniz onun telkin ve tesiriyledir. Doğru söylediniz. Sen olmasaydın biz olurduk, yine olurduk diyenler de Müslüman insanlardır. Kendilerinin o hükme dahil edilmesine itiraz makamında bunu söylemişlerdir. Bu söz de doğrudur. O olmasaydı biz gene olurduk. Çünkü Allah'ın hadi sıfatı ilahiyesi muhatapsız kalmaz.
Burada da bir intihak hak var. Söyleyenler farkında değil, iki taraf da farkında değil. Sen olmasaydın biz olmazdık diyenler kendileri için doğru söylüyorlar. Sen olmasaydın biz gene olurduk diyenler de kendileri için doğru söylüyorlar. Bakın benim sokaktaki adamdan farkım şudur. Hadiseyi şayi olan veçesiyle değil, hakikate dönük yüzüyle kavrarım. İşte bu sözlerin hakikate dönük yüzü, perde arkası budur. İkisi de intihak haktır. Biz bugün iki millet gibiyiz. Bu gerçeği görün. Bu milletin bir kısmı ümmeti Muhammed olmakta devam ediyor. Bir kısmı fiilen ümmeti Kemal'dir. Yaşasın cehennem.